Ordan Burdan kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta şok marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladığım katalogda muhteşem ürünler var arkadaşlar. Kataloğa geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam olacak. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri videonun altına yorum olarak yazın. Ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi yine videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Hemen kataloğa başlıyoruz arkadaşlar. Askılı organizer geliyor altmış lira. Taşıma kutulu mama kaşığı geliyor arkadaşlar, doksan liralık fiyatı var. Kancalı fincan askısı yüz lira. Kağıt havluluk geliyor, iki yüz liralık fiyatı var. Keçe organizer geliyor altmış lira. Jüt kutu geliyor, yüz yetmiş liralık fiyatı var. Retro mutfak sepeti geliyor, yüz yetmiş liralık fiyatı var. Omuz çantası geliyor, iki yüz elli lira fiyatı. Visco ortopedik yastık geliyor, beş yüz liralık fiyatı var. Sinbo'dan mini abajur geliyor, iki yıl garantili yüz seksen lira. Bebek yastığı geliyor kırk beş lira. Slazenger'dan masaj barı gelecek yüz lira. Bebek yorganı geliyor, fiyatı yüz elli lira olacak. Pantolon askılığı geliyor altmış lira. Kapı altı süngeri otuz beş liralık fiyatı var. Paşa kılıcı geliyor yüz yirmi lira. Cam borosilikat simli kupa gelecek yüz elli liralık fiyatı var. Kadın düğmeli pijama takımı small, medium, large, X large bedenlerde fiyatı dört yüz lira. Erkek bambu çorap çeşitleri geliyor. Adet fiyatı otuz lira. Kapaklı mama tabağı geliyor arkadaşlar. Farklı kapak renkleri mevcut. Adet fiyatı yüz lira. Küçük tabaklık geliyor gümüş renkte yüz elli lira fiyatı. Kadın bambu patik çorap geliyor. Farklı renk ve desenleri mevcut. Adet fiyatı yirmi üç lira. Cam küre solar ışık geliyor arkadaşlar. iki yıl garantili bir ürün, iki yüz yirmi liralık fiyatı var. sekiz bölmeli konserve dolabı geliyor arkadaşlar. Fiyatı bin lira olacak. Kadın Velsoft sabahlık geliyor. Small, medium, large, X large bedenlerde üç yüz liralık fiyatı olacak. Arzum'dan dört yıl garantili süpürge geliyor. üç bin liralık fiyatı var. Mikrofiber yorgan geliyor çift kişilik, dört yüz liralık fiyatı var. Kauçuk salon bitkisi geliyor, yüz yirmi liralık fiyatı olacak. Arzum'dan filtre kahve makinesi tam dört yıl garantili bin sekiz yüz lira. Fitilli halı geliyor seksene yüz elli santimetre ebatlarında, fiyatı üç yüz lira olacak. Minisan ısıtıcı geliyor iki bin altı yüz watt gücünde iki yıl garantili bin liralık fiyatı var. Mutfak rafı geliyor arkadaşlar, dört yüz liralık fiyatı var. Mikrofiber yorgan geliyor tek kişilik üç yüz elli lira fiyatı.
Beanwood'dan ahşap basamak geliyor, iki yüz yetmiş lira fiyatı. Çok amaçlı sehpa geliyor, yüz otuz lira, farklı renkleri mevcut. Yeşil cam sunum tabağı yirmi santimetrelik yüz elli lira fiyatı. Televizyon battaniyesi geliyor, altı yüz liralık fiyatı olacak. dört bölmeli ayakkabılık geliyor, sekiz yüz liralık fiyatı olacak. V I P Ahmet'ten yoğurt süzme aparatı geliyor, üç litrelik üç yüz liralık fiyatı var. Figürlü keçe organizer geliyor, yüz liralık fiyatı var. Cam borosilikat sürahi geliyor arkadaşlar, üç yüz liralık fiyatı var. Cam borosilikat kulplu kupa geliyor, çift cidarlı bir ürün, yüz yirmi liralık fiyatı olacak. Kelepçeli pasta kek kalıbı geliyor, yirmi altı santimetrelik fiyatı iki yüz lira. V I P Ahmet'ten kare saklama kabı yedi yüz mililitrelik kırk yedi liralık fiyatı var. Mutfak önlüğü ve eldiven seti geliyor arkadaşlar, yüz on liralık fiyatı var. Masaüstü kablosuz şarjlı ışık geliyor, iki yıl garantili yedi yüz liralık fiyatı olacak. Mini mutfak çakmağı geliyor, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı otuz lira. Cam sıvı sabunluk ve losyonluk geliyor, iki yüz otuz lira fiyatı. Erkek terlik çeşitleri geliyor, kırk bir kırk dört numara aralığında adet fiyatı seksen lira olacak. Yağ sıçratmaz geliyor, yirmi dokuz santimetre doksan liralık fiyatı var. V I P Ahmet'ten bin iki yüz mililitrelik kare saklama kabı geliyor, altmış lira fiyatı. Kupa rafı geliyor arkadaşlar, iki yüz lira fiyatı. Beyaz çalışma masası gelecek arkadaşlar, yüzde yirmi indirimli bir ürün, sekiz yüz liralık fiyatı var. Beanwood'dan çok amaçlı dörtlü raf geliyor, dört yüz elli lira fiyatı. İkili çocuk çorabı geliyor, farklı renkleri mevcut, yirmi üç yirmi altı numara aralığında kaymaz tabanlı bir ürün, elli liralık fiyatı var. Dik kenarlı tabak geliyor, on altı santimetre arkadaşlar, bu ürün adet fiyatı otuz lira. Tek kişilik pamuklu battaniye geliyor arkadaşlar, çift taraflı kullanılabilen bir ürün, dört yüz seksen lira. Pamuklu çift kişilik battaniye yüz seksen iki yüz yirmi santimetre ebatlarında iki yüz altmış lira. Sinbo'dan iki yıl garantili kuarts ısıtıcı geliyor, beş yüz elli lira olacak fiyatı. Bebek ağız silme mendili geliyor, dörtlü yüzde yüz pamuk ürün, altmış liralık fiyatı var. Pamuklu tek kişilik battaniye yüz elli iki yüz yirmi santimetre ebatlarında iki yüz otuz lira fiyatı. Çift kişilik pamuklu battaniye geliyor, çift taraflı kullanılabiliyor bu ürün, altı yüz liralık fiyatı var. Kadın polar geliyor, fermuarlı bir ürün, small, medium, large, X large bedenlerde Slazenger markasından geliyor bu ürün, üç yüz altmış liralık fiyatı var. Farklı desenlerde baskılı sıcak su torbası geliyor, iki litre kapasiteli arkadaşlar, adet fiyatı yetmiş lira. V D kırk geliyor, yağlama ve pas sökücü sprey arkadaşlar, yüz elli mililitrelik yüz kırk liralık fiyatı var.
Wellsoft kaymaz tabanlı halı geliyor, seksene yüz elli santimetrelik, fiyatı üç yüz elli lira. Dörtlü yuvarlak kapaklı cam kavanoz geliyor, iki yüz on mililitrelik, altmış liralık fiyatı var. Kadın düğmeli pijama takımı geliyor, small, medium, large, X large bedenlerde ekstra yumuşak kumaşlı bir ürün dört yüz lira. Beanwood'dan ahşap minderli ikili plastik çekmeceli raf geliyor, dört yüz yetmiş lira fiyatı. Büyük tabure geliyor, seksen liralık fiyatı olacak. Elit Rat'tan tabure geliyor, yüz liralık fiyatı var. V I P Ahmet'ten bir nokta sekiz litrelik saklama kabı ve rende seti geliyor, üç yüz elli liralık fiyatı var. Slazenger markasından erkek mont geliyor, medium large, X large ve iki X large bedenlerde yedi yüz liralık fiyatı olacak. Plastik kollu sandalye geliyor, iki yüz otuz liralık fiyatı var. Bebek lastikli çarşaf gelecek, yüzde yüz pamuk bir ürün, farklı renk seçenekleri mevcut, yetmiş liralık fiyatı olacak. Sinbo'dan dikey şarjlı süpürge, iki yıl garantili, dört bin üç yüz liralık fiyatı var. Anne yanı bebek yatağı gelecek arkadaşlar, yüzde yüz pamuk bir ürün, üç yüz on lira fiyatı. Çift kişilik soft dokulu yorgan geliyor, bin liralık fiyatı olacak. Üçlü uzun saplı besleme kaşığı gelecek, B P A ve ftalat içermiyor arkadaşlar bu ürünler, seksen lira fiyatı. Kütahya porselenden on sekiz parçalık inci yemek seti gelecek. Çok şık ve güzel bir ürün, fiyatı bin lira olacak. Sky katlanır koltuk geliyor arkadaşlar, yüzde otuz dört indirimli bir ürün, üç yüz otuz liralık fiyatı var bu ürünün. Slazenger'dan kadın polar geliyor arkadaşlar. Fermuarlı bir ürün, iki farklı rengi mevcut. Small, medium, large, X large bedenlerde adet fiyatı üç yüz altmış lira. Katlanır yatak geliyor, koltuk olabilme özelliği mevcut ve tamamen katlanabiliyor arkadaşlar. Bonel yaylı bir sistem, bin iki yüz elli liralık fiyatı var. Alpina'dan Airfry özellikle ankastre set gelecek. iki yıl garantili ücretsiz kurulumu mevcut. Siyah renkli arkadaşlar bu ürün, fiyatı yedi bin lira. Alpina markasından beyaz ankastre set geliyor. Davlumbazı, ocağı ve fırını hepsi içinde iki yıl garantili ücretsiz kurulumu mevcut, altı bin üç yüz lira. Fenoti markasından kırk iki inç Full H D Android Smart L E D T V iki yıl garantili bir ürün, yedi bin liralık fiyatı olacak. Skytech'ten elli beş inç dört K L E D T V geliyor. iki yıl garantili ücretsiz servis kurulumu mevcut. on iki bin beş yüz liralık fiyatı var. İkili bebek çorabı geliyor. sıfır altı ve altı on iki ay bedenleri arkadaşlar. Kaydırmaz tabanlı ürünler, farklı renkleri ve desenleri mevcut. Adet fiyatı kırk lira.
Skytech'ten altmış beş inçlik dört K L E D T V geliyor. iki yıl garantili ücretsiz servis kurulumu mevcut. on yedi bin altı yüz liralık fiyatı var. Pratik katlanır masa gelecek, dört yüz liralık fiyatı var. Arkadaşlar mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Skytech'ten elli inçlik dört K L E D T V geliyor. iki yıl garantili ücretsiz servis kurulumu mevcut. on bin sekiz yüz liralık fiyatı var. Cam borosilikat kulpsuz kupa geliyor. Çift cidarlı bir ürün, yüz yirmi liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazın ve videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. İki katlı banyo köşe rafı gelecek, iki yüz yetmiş liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazın ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi yine videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evinizi yenilemeniz için çeşitli gereçler geliyor arkadaşlar. Fırça geliyor yirmi lira, keçe çeşitleri geliyor otuz lira, iç cephe rulosu geliyor yirmi santimetrelik elli lira, kalorifer rulosu geliyor on santimetrelik yirmi beş liralık fiyatı var. Astronot projeksiyon lamba geliyor, kumandalı ve Bluetooth bağlantılı bir ürün, iki yıl garantili, fiyatı beş yüz lira olacak. Evinizi yenilemeniz için çeşitli gereçler geliyor arkadaşlar. üç basamaklı merdiven geliyor yedi yüz lira, dört artı bir merdiven geliyor yedi yüz lira fiyatı. Polisan'dan kuarts iç cephe boyası geliyor. Kumsal beji ve marjinal gri renklerde on kilogramlık iki yüz seksen lira. Kuarts tavan boyası on yedi buçuk kilogram üç yüz elli liralık fiyatı var. Eşyalarınızı tamir etmeniz için çeşitli gereçler geliyor. İkili tornavida seti elli lira, kontrol kalemi ve elektrik bandı kırk lira, Japon yapıştırıcısı otuz beş lira, paketleme bandı da yirmi sekiz liralık fiyatı var. Ve bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.